Hayır diyor Naim, bir rekor daha kıracağım.
Bu anlamlı açılışta bizlerle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, onur verdiniz efendim. Mahallemde anlamlı çalışmalar yaptığı için değerli belediye başkanımız ve ekibimize çok teşekkür ederiz.
Bugün mahallemiz adına gerçekten güzel ve anlamlı bir günde bir aradayız. Pınarbaşı'nın girişinde yapılan kavşak düzenlemesi, aydınlatma çalışmaları ve ülkemizin gururu Naim Süleymanoğlu'nun heykelinin açılışını birlikte gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu güzel çalışmaların hayata geçmesinde emeği olan başta Bornova Belediye Başkanımız Sayın Ömer Eşki'ye, belediyemizin değerli çalışanlarına ve katkı sunan herkese mahallem adına yürekten teşekkür ediyorum.
Naim Süleymanoğlu asla sadece bir sporcu değil. Rahmetli Naim Süleymanoğlu o küçük yaşında üzerine öyle bir sorumluluk aldı ki dünyanın en güçlü insanı olmakla birlikte aslında Türk dünyasının, yani mazlumlarının her yerde umutu olmayı başardı. Ben Naim'in Birleşmiş Milletler önündeki konuşmasıyla bir ince, bir kısa anekdotla geçmek istiyorum değerli dostlar. Adım Naim, soyadım Süleymanoğlu. İnsan hayatında her şeyini kaybedebilir. Evini, işini, hatta sevdiklerini de. Fakat insanın kaybedeceği en son şey kimliğidir diye Birleşmiş Milletler'ine seslendi Naim Süleymanoğlu. Aslında neden Türkiye'ye irtica ettiğini, ne için o kadar konfor önüne sunulmuşken Türkiye'ye geldiğini o çok kısa üç tane cümlede özetliyor.
Yaklaşık kırk yıl oldu o dönemi, o dönemden bugüne kadar. Değişik etkinliklerde, değişik yerlerde işte Türkan Bebe anıtları, Naim Süleymanoğlu anıtları, Nuri Turgut Adalı anıtları vesaire. Çok teşekkür ediyorum bu anlamda belediye başkanımıza hakikaten teşekkür ediyorum. Naim Süleymanoğlu anıtını, bu, adını bu, İzmir'de, Bornova'da yaşatmak bizim için, Balkan camiamız için çok önemli.
Bizler Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu bünyesinde yaklaşık üç yüz elli dört dernekle Türkiye'nin elli dört ilinde teşkilatlarımızla bulunduğumuz bölgelerde imkanlarımız ölçüsünde oradaki yerel idarecilerle, oradaki derneklerimizle bu isimleri yaşatma gayreti içerisindeyiz. Ancak niye bu isimleri yaşatmaya çalışıyoruz? Naim'in sözlerini dinledik hep birlikte. Sözler çok önemli ve çok anlamlıydı bence. Çünkü evet, adımız önemli, bayrağımız önemli, dinimiz önemli. Bizler bunları Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu bünyesindeki tüm derneklerdeki arkadaşlar ve sizlerle birlikte bulunduğumuz bölgelerde yaşatmamız gerekiyor. Adımızı öncelikle yaşatmamız gerekiyor. Adımız maalesef zaman zaman hep birlikte burada olan arkadaşlarla Bulgaristan'a gittiğimizde, otobüsle gittiğimizde otobüste duyuyoruz. Değişik isimlerle bizlere hitap ediliyor ya da biz ismimizi geri almamışız. E, o zaman da düşünüyorum yani yazıktır, günahtır ya bizim için. Çünkü e, Naim niye bu kadar çaba sarf etti? E, Türkan Bebek, işte şehitlerimiz niye şehit oldular vesaire. Bu manada herkesten ricam, eğer bugüne kadar değişik nedenlerle ismini almayanlar varsa lütfen ve lütfen ismi bir an önce alınsın.
Büyük şampiyon doğum gününde bugün heykelin açılışı özel yapmanız Sayın Başkanım. Sizlere ve ekibinize teşekkür ederim. Ben kısa bir şey anlatayım size. Ecenek ilk olimpiyatlarda sonra Seul olimpiyatlarından sonra basın toplantısı yapılıyor ya böyle. C N N'in gazetecisi soruyor. Naim, olimpiyat şampiyonu oldun. Nedir bu şeyin dokuz rekor üst üste yarış, e, bu yarışmada kırman riskli değil miydi? İlk koparma hareketinde sakatlansan olimpiyat şampiyonu olamayacaksın. Evet, üst üste rekor kırmamın sebebi sesimi daha fazla duyurmak, daha fazla duyurmak. İşte bu o yıllarda Türkiye'mizde elli altı milyon Türkiye, iki milyonda e, Bulgaristan'daki soydaşlarımıza sesini duyurmaya. Bu arada Bu arada Bulgar gazeteci diyor ki iki milyon değil diyor, bir milyon. Evet diyor Naim abim de. Düne kadar hiç yoktu galiba diyor. En azından biri kabul ettiniz diyor.
Bizim için özel ve güzel bir gün.
Öncelikle iki bin dokuzda sevgili Kamil Okyay Sındır Belediye Başkanı adayıyken ilk Pınarbaşı'na gelmiştim. Bildiğiniz gibi Pınar Caddesi'ne döndüğünüz zaman karanlık, yolu bozuk, çizgileri olmayan, refüjü olmayan bir yoldu. Belediye Başkanı adayı olduğumda burayla ilgili ilk hayal ettiğim şeylerden bir tanesi bu yolun düzgün yapılmasıydı. Trafiğiyle ilgili çok problem vardı. Trafiğini aşmak için arkadaşlarımızla çalıştığımızda bir ön bir arka tarafına kavşak yapalım dedik. Yol yavaş yavaş yapılmaya başlandı. Işık yerleri ayarlandı. Kavşağı organize edildi. Gözümüze çok güzel geldi. Bu güzelliği daha da bir güzellikle taçlandıralım istedik. Kavşağa güzel bir heykel yapalım diye düşündük. Ve Naim Süleymanoğlu'yla taçlandırmak istedik. Ben Naim Süleymanoğlu'nu çocukluğumda her halter kaldırışında izlemişliğim var. Hepimizin o bildiği bir an vardır, böyle eğilir, işte halterin barını tutar ve saçlarını havaya kaldıracak bir şekilde yukarıya üfler. Hep şunu düşünmüştüm. Acaba Naim Bey o an ne hissediyor, ne düşünüyor? Yani birçok sporcu motive olmak için, kendisine güç bulmak için birçok şeyi aklına getiriyordur. Ama tahmin ediyorum hiçbir tanesi Naim Süleymanoğlu kadar çok şey düşünmemiştir. Köy mezarlığındaki mesela mezar taşlarının isimlerinin değiştirildiğini mi düşündü? Ya da annesi Hatice annemize zorla Anastasia ismi verildiğini mi? Ya da on sekiz aylık Türkan bebeğin alnından vurulduğunu mu? Hangi kuvvet, hangi kudret bir insana kendi ağırlığının üç katından daha fazlasını kaldırma gücünü verebilir? İşte kaldırdığı halterin bir eşi burada yüz doksan kilo. on tane damacana yapıyor. Ee, bir insanın, altmış kilo bir insanın bunu kaldırabilmesi için sadece spor, sadece antrenman değil, koskocaman bir yüreğe sahip olması lazım. O yüzden biz Naim'i gerçek ölçütleriyle burada heykelini yapmak istedik. Çünkü bizim aklımızdaki Naim dev bir adam, yürekli bir adam. Bir de Naim heykeliyle şöyle bir anımız var. Benim babam Beşiktaş Belediye Meclis Üyeliği yapmıştı. O zamanlar İstanbul Beşiktaş'ta bir sporcular parkı yaptılar. Biz de o parka küçükken kızımızı götürdük. Naim'in orada da bir heykeli var. Halteri yere vurup işte elini havaya kaldırdığı anki heykeli. Kızım daha o zaman üç yaşındaydı. Gitti halterin üzerine oturdu. Öyle bir fotoğrafı var. O parkın yapımında babamın emeği ve imzası var. Evlatlar babalarıyla yarışır. Onlar onu yapmıştı. Ben de buraya bunu yapmak istedim. Gerçekten Naim Süleymanoğlu'yla Bir Türk vatandaşı olarak, bir Türk genci olarak gurur duyuyorum. Sadece Bulgaristan'dan gelen Türklere ait olduğuna da inanmıyorum. O bütün Türk dünyasının ortak bir değeri. Türk ismine sahip çıkmak, bayrağına sahip çıkmak, İstiklal Marşı'nı okutmak için mücadele etmek, daha küçücük yaşta hayatını riske atmak çok büyük bir iş. Bugün maalesef bu ülkeden kaçmayı düşünen insanlar oluyor. Bu toprakları terk edip kendisine daha güvenli yerlerde daha güzel hayatlar kurmayı düşünen insanlar oluyor. Onları önce bu toprakların nasıl kazanıldığı konusunda tarih okumaya, sonra da bu topraklara Balkanlardan, Kafkaslardan, Orta Doğu'dan yaşamak için, hayatta kalmak için ve güvende olmak için, bu bayrağın altında yaşamak için insanların ne kadar bedel ödeyerek geldiklerini hatırlatmak istiyorum. Bu topraklar çok güzel. İzmir, Bornova, Pınarbaşı çok güzel. Şimdi Naim Süleymanoğlu daha güzel oldu.
Böyle anlamlı ve güzel bir günde Naim abimizin doğduğu yirmi üç Ocak'ta tekrar Pınarbaşı'nda ona hayat kazandıran, onu tekrar burada yaşatan bir eseri kazandıran Bornova Belediye Başkanımızın hem ilçesinin içindeki güzel bir mahalleye renk kattığı ama onu Naim abimizin heykeliyle daha da güzelleştirdiği anlamlı bir günde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ederek hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ben de onun gibi Mestanlı'da doğmuş, Türkiye'ye göç etmiş bir insanım. Naim abi, Naim Süleymanoğlu, Mestanlı'nın evladı, Bulgaristan Türklerinin evladı ama büyük Türk milletinin kahramanıdır. Onu sadece bir sporcu olarak tanımlamak, onu sadece dünya halter tarihinin belki de gelmiş geçmiş en iyi sporcusu olarak övmek ve tanımlamanın yanında Bulgaristan Türklerinin bir meşalesi olduğunu, Bulgaristan Türklerinin hikayesini kendi yaşam zamanında ve onların sesi olduğunu hiçbir zaman unutmamak, onu bir kahraman olarak anmak zorundayız. Peki Bulgaristan Türkleri kimdir? Bulgaristan Türkleri aslında Anadolu'dan Balkanlara göçen evladı Fatihanlar, Balkanları Türk yurdu yapan, oraya Türk'ün eserlerini, hoşgörüsünü, dinini, dilini ve kimliğini götüren ama Osmanlı'nın zayıflamasıyla beraber iki yüz yıl vatan savunmasını fiilen yapan, Bakın bizim Balkan Türklerinin, Bulgaristan Türklerinin kurtuluş mücadelesi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlamadı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz bizim kazandığımız son kurtuluş mücadelesi. Ama onun öncesinde verdiğimiz, Türk milleti olarak ağır bedeller ödediğimiz iki yüz yıllık bir vatan, sa-, savunulurken vatan, savaş Balkan Bulgaristan Türklerinin toprağındaydı ama savunulan tüm vatandı. Bugün Kırcaali yok ama Edirne var. Bugün Filibe yok, Bursa var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ki en büyük Balkanlı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu, ülkemizin kurucusu, ulu önderimiz, o sarı saçlı, mavi gözlü, gözlü, dünya tarihinin gelmiş geçmiş en önemli lideri, en büyük aynı zamanda Balkanlı. Bizim partimiz de Rumeli ve Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin devamıdır. O sarı saçlı mavi gözlü adamın partisinde siyaset yapmaktan ve milletvekili olmaktan bir Balkanlı olarak çok fazla onur ve gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ama vatan Rumeli'den, Balkanlardan kaybedilmeye başladı ve Kuvayi Milliye ruhu da Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile doğdu. Dolayısıyla bugün sınırlar dışında olan, bugün misak-ı milli sınırları dışında kalanlar çok iyi bilmeliyiz ve unutmamalıyız ki en az misak-ı milli sınırları içinde kalanlardan hatta çok daha fazla savaşmış ama günün sonunda kendi vatanını Türkiye Cumhuriyeti'nin diyeti olarak ödemiş insanlardır Balkan ve Rumeli Türkleri. Dolayısıyla bu son mücadele ya da en son bin dokuz yüz seksen dört sözde soya dönüş adı altında totaliter rejimin adımızı değiştirdiği, ki adımız bizim kimliğimiz. Benim adım dedemin adı. Dedemin adı onun da dedesinin adı. Yani orada beş yüz yıldır var olan Türk milletinin isimleri atalarımızın ismi kimliğiydi. Ölmüşlerimize kadar yedi sülalemizin adını değiştirdiler. Değiştirdiler. Ve bunu en yüksek sesle duyuran ve bunu duyurmak için de bugün elli yaşında kaybettik onu. Çok ağır bedeller ödeyen, o ağırlıkları kaldırmak için birçok fedakarlığı yapan işte Naim Süleymanoğlu o seksen dört sonrası Kapıkule'nin de aynı zamanda anahtarıdır. Orada yaşanan zulmü tüm dünyaya demir perdesi olan o Bulgaristan'da yaşanan totaliter rejimin kültürel soykırımını tüm dünyaya duyurulmasında en önemli role sahiptir Naim Süleymanoğlu. İşte bu eserde Naim Süleymanoğlu'nun o hikayesini spordaki başarılarının yanında Bulgaristan Türklerinin ne yaşadığını anlatan bir eser olarak onun hemşerilerinin en yoğun yaşadığı Bornova'da, Bornova'nın güzel başkanının emeğiyle, bu projeye katkı koyan insanların emeğiyle yaşayacak ve anlatılacak.
Muhtarlarımız da var. Burada da başarıların oldu. Güzel, çok anlamlı olmuş. Başkanım. Bunları başına.